Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere faktöriyel kavramından bahsetmiş olacağım. Faktöriyel denildiği zaman öncelikle şunu anlayacağız. Bir sayısından başlayıp birer birer artarak bir, iki, üç, dört şeklinde n tam sayısına kadar olan sayıların, ardışık sayıların çarpımını faktöriyel olarak isimlendireceğiz. N faktöriyel ifadesi birden n'e kadar olan sayıların çarpımıdır. Faktöriyel işareti burada gördüğünüz dikkat işaretine benzeyen, ünlem işaretine benzeyen bir işaret şeklinde ne yapacak? Karşımıza çıkmış olacak. Şimdi arkadaşlar e, faktöriyel kavramı içerisinde mutlaka bilmem gereken bazı değerler var. Örneğin bir faktöriyel sadece bire, iki faktöriyel bir çarpı ikiye, dolayısıyla ikiye eşit. üç faktöriyel bir, iki ve üç sayılarının çarpımı, buradan altı diyebiliyorum. dört faktöriyel için bir, iki, üç ve dördü, beş için bir, iki, üç, dört ve beşin altı da benzer şekilde altıya kadar olan ardışık sayıların çarpımını ne yapıyorum? Anlamış oluyorum. Burada dikkat edeceğiniz nokta nedir arkadaşlar? Ben herhangi bir soruda yirmi dört sayısını gördüğüm zaman hemen şunu diyebilmeliyim. yirmi dördü gördüğüm anda dört faktöriyel ya da yüz yirmiyi gördüğüm anda beş faktöriyel, benzer şekilde yedi yüz yirmi için altı faktöriyel diyebilmeliyim. Bu şekilde birden altıya kadar olan sayıların faktöriyelini gördüğüm zaman tanımam gerekiyor. Soru çözümü için bize ne yapar? Kolaylık sağlar. Burada gördüğünüz gibi altı sayısı bir, iki, üçün çarpımı, dolayısıyla altı faktöriyeldir. altı sayısını gördüğüm anda ne diyebiliyormuşum? üç faktöriyel diyebiliyorum. O zaman arkadaşlar başlangıçta bilmem gereken şey birden başlayıp arka arkaya gelen sayıların çarpımına faktöriyel diyeceğiz. N'e kadar olduğunda n faktöriyel olarak isimlendireceğiz. İşaretimiz de ünleme, dikkate benzeyen bir işaret olacak. Burada biraz önce bahsettiğimiz tanımdan ayrı olarak sıfır faktöriyel ifadesi çok önemlidir. Nedir? Sayı olarak bire eşit. Biz bu arada sıfır faktöriyel eşittir bir kalıbını kanalımızın isminde kullandık. Sıfır faktöriyel kanalımızın ismi. Neden böyle bir isim seçtik? Sıfır olduğumuz konularda, çok e, başarısız olduğumuzu düşündüğümüz konularda veya yapamadığımız konularda biraz dikkatli çalışırsak sonucu bire çevirebiliriz. Yani pozitif yapabiliriz. Hiçbir şeyde ne diyoruz? İmkansız yoktur. Mutlaka çalışarak başarabilirsiniz. Şimdi devam edecek olursak Dikkatli olmamız gereken noktalardan bir başkası ise negatif sayılar arkadaşlar. Negatif sayılarda eksi iki sayısının ya da eksi dört sayısının yazıldığı gibi ne yazıyorum? Yok yazıyorum yanına. Faktöriyeli yoktur, tanımsızdır. Negatif sayılarda faktöriyel kavramı tanımlı değildir. Bunu unutmuyorum. Sadece sıfır da bire eşit ve bir ve birden büyük sayılarda tanım gereği birden n'e kadar sayılar çarpımı olarak düşünebiliyorum. Tabi burada şuna dikkat edeceğiz. Eksi iki faktöriyel ya da eksi dört faktöriyel ifadesiyle yukarıda yazılanı karıştırmamak lazım. Eğer parantez yoksa bunun anlamı nedir? iki sayısının faktöriyeli başında eksi var. O zaman sonuç eksi iki olacak. dört faktöriyel neydi? yirmi dörttü. Başında eksi var. Sonuç eksi yirmi dört. Parantez olduğu zaman arkadaşlar eksi dördün faktöriyeli demektir. Buna ne diyoruz? Yok, tanımsızdır. Parantez yoksa dördün faktöriyeli başında eksi var. Bu ikisine dikkat edin, birbiriyle karışmaması gerekiyor. Negatif sayıların faktöriyeli yoktur. Önemli bir ayrıntı. Faktöriyel olarak verilen sayılarda yapabileceğimiz bazı şeylerden bahsediyorum. Örneğin yedi faktöriyel birden yediye kadar sayıların çarpımıydı. İster bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi diye küçükten büyüğe, ister burada olduğu gibi yediden başlayıp bire kadar yazabilirsiniz. Şimdi yedi faktöriyel ile ilgili şunu diyebilirim. yedi faktöriyel yediden bire kadar sayılar çarpımı. O zaman ben şöyle düşünebilirim. yedi çarpı altı, beş, dört, üç, iki, bir ifadesini altı faktöriyel olarak söyleyebilirim. yedi faktöriyel eşittir yedi çarpı altı faktöriyel ya da yedi çarpı altı çarpı beş faktöriyel diyebilirim. Veya arkadaşlar yediden başlayıp yine birer birer azaltarak herhangi bir sayıda istediğim herhangi bir pozitif sayıda bırakabilirim faktöriyel cinsinden. Bu demektir ki arkadaşlar bir faktöriyel ifadesi birer birer eksiltilerek herhangi bir pozitif sayıda faktöriyel olarak bırakılabilir. Tabi olayları düşünürken tersinden de düşünmek lazım. Sağdan sola baktığınızda bir faktöriyel ve yanında ardışık sayılar varsa altı faktöriyel çarpı yedi, yedi faktöriyel ya da beş faktöriyel çarpı yanında altı, yedi en büyük olan sayının nedir? Faktöriyeline eşittir diyebiliriz. Örneğin arkadaşlar şuraya bakacak olursak sekiz faktöriyel yanında dokuz ve on sayısını görüyorum. O zaman ben bu ifadeyi ne yapabiliyorum? on faktöriyel olarak yazabiliyorum. Benzer şekilde on beş, on dört, on üç, on iki faktöriyel ifadesi aslında nedir? on beş faktöriyelin açılımıdır. Demek ki bir faktöriyel ve yanında artarak devam eden sayılar varsa en büyük olan sayının faktöriyeline eşittir diyebiliriz. Devam edecek olursak arkadaşlar, bu işlemleri sayılarla yaptığım bu işlemleri harfli ifadelerde de nedir yapabilmeliyiz arkadaşlar. Şimdi burada örneğin n faktöriyel, ben n sayısını birer birer eksilterek istediğim herhangi bir sayıda faktöriyel olarak bırakabilirim. N çarpı n eksi bir faktöriyel diyebilirim. Ya da devam edip n çarpı n eksi bir çarpı n eksi iki birer eksilterek herhangi bir sayıda bırakabiliriz. Burada n eksi iki de bıraktım. Devam edilebilir ya da daha önce de n eksi bir faktöriyel olarak bırakılabilirdi. Burada önemli olan birer birer eksiltme mantığıdır. Örneğin n artı iki ifadesine dikkat ederseniz n artı iki yazıyorum. N artı iki. bir eksi nedir? N artı bir. Burada istersem faktöriyel olarak bırakabilirim. Veya devam etmek istersem bir daha eksiltiyorum n. Böylece arkadaşlar demek ki faktöriyelli soruları çözerken birazdan karşımıza gelecek. Birer birer eksilterek istediğimiz herhangi bir sayıda faktöriyel şeklinde bırakmak mümkün. Şimdi bir örnek çözecek olursak bana diyor ki sekiz faktöriyel bölü altı faktöriyel işleminin sonucu nedir? Büyük olan sayı sekizi birer birer eksilterek arkadaşlar sekiz, yedi, altı diye yazıp alttaki sayıya neye? altıya benzettim. altı faktöriyele. Bu durumda gördüğünüz gibi sayılar artık birbirine benzedi. altı faktöriyelleri sadeleştirebilirim. Sonuç olarak sekiz çarpı yedi ifadesi kalmış oldu. Buradan da ne diyebiliyorum? elli altı olarak sorunun çözümünü yapmış oldum. sekizi sekiz, yedi, altı faktöriyel olarak açtık. Payda da altı faktöriyel vardı. Sadeleştirme işlemi sonucunda elli altı sayısıyla karşılaşmış olduk. Evet, benzer işlemi harfli ifade için yapacağım. Üstteki sayı n artı iki. Birer birer eksilterek arkadaşlar ne yapabiliyordum? Daha küçük sayılara benzetebiliyordum. N artı iki faktöriyeli n artı iki, n artı bir, n diye yazdım. N'de bıraktım. N'de neden bıraktık? Alttaki ifadede n faktöriyel olduğu için n sayısına kadar azaltıp orada bırakmış oldum. E sonra ise n faktöriyeller birbiriyle aynı olduğu için bunları sadeleştirdim. Geriye kalan ifadeye arkadaşlar dikkat ederseniz nedir? N artı iki ile n artı birin çarpımı.
Burada şunu söyleyebiliriz. N artı iki ile n artı bir ardışık iki sayı. E, ardışık iki tam sayı yüz on olacaksa bunlar doğal olarak ne olmalı? on bir çarpı on olmalı. Büyük olan sayı on bir olacaksa n artı iki büyük. N yerine dokuz yazmalıyım ki on bir çarpı on elde edilsin. Demek ki n sayısı dokuz olmalıymış. Birer eksilterek herhangi bir sayıda faktöriyel olarak bırakma meselesine dikkat edin. Çok önemli. Yine aynı teknikle çözebileceğim bir soru. on faktöriyeli ne yapıyorum? on, dokuz, sekiz diyerek sekiz faktöriyele kadar açıyorum. sekiz faktöriyelde herhangi bir işlem yapmıyorum. Altta dokuzu da dokuz çarpı sekiz faktöriyel şeklinde açtık. Daha sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi sekiz faktöriyeller nedir burada? sekiz faktöriyeller ortak. O zaman sekiz faktöriyel ortak parantezine alırsak hem payı hem paydayı karşımıza şöyle bir sonuç gelir. sekiz faktöriyelin yanında birincide ne var? on çarpı dokuz yani doksan. İkincide ise sekiz faktöriyel tek başına, yanında bir şey yok. O zaman bir tane sekiz faktöriyel anlamında bir yazıyorum. sekiz faktöriyelle çarpımında bir sayısı etkisiz eleman olduğu için burada yazılmamıştır. Benzer şekilde altta da dokuz eksi sayının kendisi olduğu zaman bir yazıyorum. E sekiz faktöriyeller sadeleşecek. Sonuç doksan eksi birden seksen dokuz bölü sekiz olarak bulunur. Birer eksiltme tekniğiyle bu soruyu da çözmüş oldunuz arkadaşlar. Geçtik bir başka soruya. Burada dikkat edeceğim çok önemli bir nokta var. Önemli bir soru kalıbı. Faktöriyelde negatif sayılar tanımsız demiştik. Eğer herhangi bir soruda burada olduğu gibi n eksi dört, dört eksi n şeklinde buna benzeyen bir ifade varsa, yani ne demek istiyoruz? Çıkarma işlemi var ve harfler, sayılar yer değiştirmiş ise o soruda arkadaşlar n sayısı bellidir. Nedir? N eksi dörtteki dört sayısı n yerine yazılması gereken sayıdır. Neden diye soracak olursak dört sayısı yazılmak zorunda, sebebi şudur. Eğer ben dörtten küçük bir sayı yazarsam örneğin üç, üç eksi dört eksi bir olur burada. Eksi birin faktöriyeli tanımsız. Benzer şekilde dörtten büyük yazacak olursam beş gibi altı gibi negatif olur. Faktöriyeli tanımsız. Demek ki birbirinin tersi ifade varsa ikisinin aynı anda tanımlı olabilmesi için n sayısı orada bulunan değer olmalı. O zaman arkadaşlar yukarıda dört eksi dörtten sıfır, dört eksi birden üç ve altta dört eksi ikiden iki, dört eksi dörtten sıfır faktöriyel ile karşılaşmış olduk.
sıfır faktöriyel bir, üç faktöriyel altı, iki faktöriyel iki, sıfır faktöriyel bir. Sonuç olarak yedi bölü üç diyebiliriz. Bu soruda n sayısının dört olması gerektiğine dikkat edin. Bu kalıpta bir ifade gördüğünüzde hemen çözebilirsiniz bu mantıkla. Bir başka örnek, e, üniversite sınavında çıkmış bir sorumuz var. Buna benzeyen yüz otuz iki olarak buradaki sayıyı vermiş. Biz onu değiştirerek iki yüz on yaptık. Benzeyen bir soru aslında. A ve B iki basamaklı ise A faktöriyel bölü B faktöriyel iki yüz on, A artı B nedir? Burada arkadaşlar farklı şekillerde düşünebilirsiniz. Ben önce içler dışlar çarpımı yaparak göstereyim. Şimdi iki yüz on çarpı B faktöriyel dedikten sonra şunu söyleyebiliriz. Bir sayı ile bir sayı ile faktöriyel çarpımı sonuç olarak yeniden bir faktöriyel olacaksa burada kesinlikle sayı ne olursa olsun bu sayının bir eksiğini yazabiliyorum B yerine. Böylece iki yüz on çarpı iki yüz dokuz faktöriyel iki yüz on faktöriyel sayısının nedir? Birer eksilterek yazılmış halidir. iki yüz on faktöriyel iki yüz on çarpı iki yüz dokuz faktöriyel şeklinde yazılabilir. Ancak burada arkadaşlar iki basamaklı sayı dediği için bunu kabul etmeyeceğiz. O zaman ikinci durum, tekrar yazıyorum. A faktöriyel iki yüz on çarpı B faktöriyel. Şimdi burada arkadaşlar şöyle bir durum var. iki yüz on sayısını iki yüz on sayısını çarpanlarına ayırdığımızda on beş çarpı on dört gibi bir ardışık iki sayı çarpımı meydana getirebiliyorum. on beş çarpı on dört iki yüz ona eşit. E bu durumda arkadaşlar şunu diyebilirsiniz. on beş, on dört, on üç dediğim zaman on üç faktöriyel on beş faktöriyelin açılımıdır. E o zaman tam da bana sorduğu gibi iki basamaklı sayı demişti. İki tane iki basamaklı sayı elde ettim. A on beş, B on üç olarak alınırsa A artı B faktöriyeller değil sadece on beş ve on üç. A artı B ifadesi arkadaşlar yirmi sekiz şeklinde bulunmuş olur. Evet, bir eksi her zaman yazılır. iki yüz ona iki yüz dokuz gibi. Fakat bu soruda ardışık iki sayı şeklinde yazdığım zaman ancak ne yapabiliyorum? İki basamaklı A ve B sayısı elde edebiliyorum. Şimdi bu soru kalıbı ile ilgili bir başka örnek çözeceğim. A faktöriyel artı B faktöriyel yüz yirmi bir. Şimdi B'yi karşıya atıyorum. Diyorum ki A faktöriyel artı B faktöriyel eşittir yüz yirmi bir tane B faktöriyel.
B faktöriyeli karşıya attık. A faktöriyel eşittir yüz yirmi tane B faktöriyel. Sonra arkadaşlar burada bazı durumlar var. Onlardan ne yapacağız? Bahsetmiş olacağız. Bana diyor ki kaç tane A, B sayılı ikilisi vardır, sıralı ikilisi vardır. Bu eşitliği sağlayan. Bir kere az önce de söyledik. Sayı ne olursa olsun o sayının bir eksiğini yazabilirim. Yani yüz yirmiye yüz on dokuz diyebilirsiniz. Bu birinci durum. yüz yirmiye yüz on dokuz. İkinci durum ise yüz yirmi sayısının ben yüz yirmi sayısının beş faktöriyel olduğunu biliyorum. O zaman burada bir başka durumla karşılaşacağız. Eğer iki tane faktöriyel çarpımı bir faktöriyel eşit olacaksa orada arkadaşlar harfli ifade yerine sıfır ve bir yazabilirim. sıfır faktöriyel bire eşit, beş faktöriyel çarpımı beş faktöriyel olur. bir yazınca da yine etkisiz olduğu için beş faktöriyel olur. Demek ki beşe sıfır ya da beşe bir de yazabilirim. üç tane durum şu anda gördük. E, bir özel durum daha var arkadaşlar. Eğer ben bakın bunu da alta yazayım. beş faktöriyel çarpı b faktöriyelde beş sayısının bir fazlası altı. altı sayısı da üç faktöriyele eşit. Eğer bunu da fark edebilirsem ne yapabiliyorum? Ben b yerine üç yazdığım zaman arkadaşlar üç faktöriyele, dolayısıyla beş faktöriyel çarpı altıya dönüşür. Bu ifade de altı faktöriyele eşittir. O zaman ben a yerine altı, b yerine de üç yazabilirim. Bu da bizim dördüncü durumumuz oldu. Demek ki yüz yirmiye yüz on dokuz, beşe sıfır, beşe bir ve altıya üç yazabiliyorum. Cevap dört farklı ikili şeklinde olacak. Bu soru tipinde arkadaşlar e, şunlara dikkat edelim. Tekrar edecek olursak sayı ne olursa olsun bir eksiğini yazabiliyorum. Bu bir. Faktöriyel çarpı faktöriyel varsa sıfır ve bir yazabilirim. İkinci durum. Üçüncü durum olarak da eğer faktöriyelin bir fazlası, yani beş faktöriyel beştir, bir fazlası altı. O da faktöriyel olarak yazılabiliyorsa yeni bir durum elde edilebiliyor. Tabi bu tamamıyla verilen sayının uygunluğuna bağlı olarak arkadaşlar durum sayısı dörde çıkmış oldu. Ve bir başka örnek, bu örnekle bitirmiş olalım. Konumuzu son örneğimiz olsun. N faktöriyel kare eksi altmış, altı eksi n faktöriyel kare eşittir dört bölü beş n kaçtır? Hemen içler dışlar çarpımı yapalım. beş ile çarparsam beş tane n faktöriyel kare eksi üç yüz eşittir dört ile altı yirmi dört eksi dört tane n faktöriyel kare. Eksi dört taneyi sol tarafa aldım. beş ile birlikte dokuz tane n faktöriyel kare Eksi üç yüzü de karşıya attık. üç yüz yirmi dört oldu. Şimdi burada ne yapmam gerekiyor? dokuza böldüğüm zaman arkadaşlar n faktöriyel kare eşittir. dokuzla sadeleştirirsek üç yüz yirmi dördü e, kaç defa olacak? üç desek yirmi yedi, beş kaldı. elli dörtte de altı. N faktöriyel kare eşittir otuz altı. E, hangi sayının karesi otuz altı? altının. O zaman n faktöriyel kare otuz altı ise n faktöriyel altı olmalı. E, altı sayısında biz üç faktöriyel olduğunu bilirsek demek ki ne olacakmış? N sayısı üç olacakmış arkadaşlar. Böylece e, son sorumuzla konumuzu bitirmiş olalım. Arkadaşlar sıfır faktöriyelin bir olduğuna dikkat edin. Bu konuda çok önemli, sıfır faktöriyel ifadesi unutulabilir. Sloganımız da kanalımızın biraz dikkat ile sıfırlarınız bir olsun şeklindeydi. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda, yeni konularda tekrar görüşmek üzere. İyi günler arkadaşlar.